Bedeni sağlıklı, zihni sağlıklı değil. Zihni sağlıklı, bedeni sağlıklı değil.
İstişare halindeyiz efendim. Paslaşıyoruz hepimiz sağ olsun. Çok da özverili bir arkadaşımız. Geçen yıl voleybolda dört kategoride, beş kategoride şampiyon oldu. beş kategoride katıldık.
Ee, doğru yoldasınız.
Böyle gelecek.
Eyvallah.
Arkadaşlarımız Malatya'da yapılan Yıldızlar Grekoromen Şampiyonası'nda dört birincilik, beş ikincilik, iki üçüncülük aldılar ve takım halinde şampiyon oldular. Geçen sene de Türkiye Şampiyonası'nda yedinci oldu efendim.
Maşallah. Evet, tebrik ediyorum Muhammedciğim.
O da Hanifi Hoca verecek.
Evet, tebrik ediyorum. Hadi Allah mübarek etsin. Evet, tebrik ediyorum. Hadi, hayırlı olsun. Senin ismin ne?
Muhammed Safa.
Muhammed diyorum. Gerek e, Çırmıktı, Kadim Yeşilyurt'ta e, spor faaliyetlerimiz, gerekse de e, Yeşilyurt'umuz içerisinde konağımızda gerçekten e, çok büyük gayretler var. E, bu çerçevede e, güreş e, kulüplerimizden Hanifi Hocam ve e, Mahmut Hocam e, sporcu gençleriyle birlikte, bizim geleceğimiz olan gençlerimizle birlikte e, ziyaret ettiler. E, tabii tüm bu süreçlerde Malatya Yeşilyurt Spor Kulübümüz, Dursun Hocam ve yönetimdeki arkadaşlarım e, sadece e, futbol konusunda desteklerini vermiyorlar. E, diğer spor dallarında, branşlarda da çalışmalar ortaya koyuyorlar. Nitekim e, bu yaz itibariyle de e, kaç çocuğumuza,
Yaz spor okulunda yaklaşık sekiz yüz kişiye yakın başkanım.
evet, yaklaşık sekiz yüz tane çocuğumuza Yeşilyurt Spor Kulübü olarak destek verdiler.
Evet.
Ee, bizim Malatya Yeşilyurt Spor Kulübümüz e, sadece futbolla değil, sporun birçok alanıyla ilgilenen, nitekim e, Yeşilyurt Spor Kulübümüzle de bağlantı olarak inşallah Konak'la da e, Konak'taki spor kulüplerimiz için gerekli desteği de veriyorlar. E, spor bizim çocuklarımızın geleceği için, kendilerini geliştirmeleri için bedenen sağlıklı olmaları lazım ki zihnen sağlıklı olsunlar. Burada da bizim belediye olarak bu bir sosyal sorumluluğumuzdur. Ama bu yolda yürürken e, fedakarca bir karşılığı olmadan e, yürüyen bu hocalarımızı da tekrarın tebrik ediyorum. E, bugün e, İstanbul'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda iki tane Yeşilyurt Spor Kulübümüzden e, Avrupa Şampiyonası'nda beşinciliği kazandık. Bir tane de Konak e, Spor Kulübümüzden sporcumuz, üç kardeşimiz e, Avrupa beşinciliği kazanmış durumda. E, onları da ziyaretlerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Kendilerini de tebrik ediyorum.
Tamam.